Halkçı değil, rantçı oldular. Hesap veren değil, hesap sordular. Demokratik değil, despot oldular. Kışın da turizm olacak dediler. Milleti işsiz bıraktılar. Esnafı canından edip Kındıl Çeşme'nin ciğerini söktüler.
Hoş geldin. Kemere onur verdin, şeref verdin.
30 Mart 2014 sabahı mutlu uyanmak istiyorsak çaldığımız her kapıda hocamızın bir bildiği var diyoruz. Başkanlarımızın kazanması için hep beraber başarıya odaklanarak çalışacağımıza, kazanacağımıza sizlere söz veriyoruz, söz veriyoruz.
Bugün şu Kemer'den giriverince hemen o kadar böyle ferahladım ki arkadaşımızın burada resimlerini görünce, Akaydın hocamın resimlerini görünce işte dedim, çağdaş vizyon kent tanımına uğrayan, tanımına uymasını arzu ettiğimiz Kemer'de ciddi değişiklikler oluyor. İnşallah bu değişiklikleri hep beraber sandığa da yansıtacağız.
Sayın İl Başkanım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, ilçe başkanım, il yöneticilerim, ilçe yöneticilerim, örgütümün neferleri, yoldaşlarım, gönüldaşlarım, yol arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler hoş geldiniz. 30 Mart akşamı kimseye randevu vermeyin sevgili dostlar. Kimseye. 30 Mart akşamı burada hep birlikte, hep beraber kutlayacağız. 31 Mart sabahı geceyle gündüz kadar fark edecek Kemer'deki anlayış, sosyal yaşam, her şey. İnsanlarımıza huzur gelecek, insanlarımıza güven gelecek, insanlarımıza aşk gelecek, insanlarımıza mutluluk getireceğiz. Bu seçim gerçekten Kemer'in kader seçimi. Bu seçim gerçekten Antalya'nın kader seçimi. Bu seçim gerçekten Türkiye'nin kader seçimi. Ülkemiz her geçen gün karanlığa doğru hızlı adımlarda ilerliyor. Memlekette hükümet devlete darbe yapıyor.
İnsanlarımız kategorize ediliyor, ayrıştırılıyor, kutuplaştırılıyor. Onun için bu seçim çok çok önemli bir seçim. Sadece sıradan bir belediye, yerel yöneticilik seçimi değil. Gelecek günlerimizin, gelecek Kemer'imizin, gelecek Antalya'mızın ve gelecek Türkiye'mizin seçimi sevgili dostlar. Onun için gerçekten çok çok iyi düşünmek zorundayız. Yaparsa hoca yapar sloganıyla sevgili başkanım bir tarih yazdı. Gerçekten yaklaşık 5 yıllık iktidarında çok şeyler yaptı Antalya'ya. Antalya bugün kültürün, sanatın başkenti oldu. Antalya pırıl pırıl bir kent oldu. Evet, hocamın bir bildiği var sloganıyla 2014'te tekrar çıkıyoruz. Hocam yaparsa hocam yapardı. Evet, hocam yaptı ve daha çok ve daha çok şeyler yapacak. Onun için hocam adına da sizden bir 5 yıl istiyoruz. 5 yıl. 5 yıl. Çünkü daha çok yapacak şeylerimiz var. Kemer içinde ezilenlerin dili olmak, ezilenlerin dostu olmak, yok sayılanların dostu olmak, ayrışmalara son vermek, yaftalamalara son vermek, yerli yabancı ayrımını kaldırmak, Kemer'e huzur vermek, demokrasiye egemen kılmak, ortak akılla yönetmek ve esnafımın ve Kemer'de yaşayan insanımın sofrasındaki ekmeği büyütmek, işsizliğin kökünü kurutmak, vizyoner projelerle, vizyon projelerimizle gerçekten dünyada örnek bir kent oluşturmak, bir marka kent yaratabilmek, ezilenlerin sesi olmak için bir 5 yılda bu kardeşinize yetki vermeye var mısınız? Ben de varım sevgili dostlarım. Ben de varım. Sevgili hocamın başkanlığında 19 ilçe, 19 belediyeyi de alarak 19'unu da hak ettiği yere getireceğiz. Sizlere söz veriyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Var olun, sağ olun. Hesap veren değil.
Gerçekten bugüne kadar gördüğüm en görkemli seçim bürosunu görüyorum. Yatacak yer bile var içinde. Ve çok samimi söylüyorum, bugüne kadar en güzel giydirilmiş, tabiri caizse giydirilmiş binayı görüyorum. Yakışıklı başkan adayımızla birlikte. Onun için sizleri bir kez daha kutluyorum. Buranın insanı bir farklı. Buranın insanı aydın. Buranın insanı Cumhuriyet'in değerleriyle bütünleşmiş, eğitimli. Buraya CHP iktidarı yakışır. Bunu